Şimdi ana taslağı yaptık. Yeşilliklere doğru şey yapıyoruz. Burada en koyu olan ilk önce yapıyorum ki öne doğru ışıkları verebileyim diye. Sağ taraftaki evi tamamlaya tamamlaya devam edeceğim. Derinlikteki ışık alanını ütüleyerek yerleştiriyorum. Uzak noktadaki tepeler olarak. Böylelikle aynı zamanda niçin geri planı yapıyorum? Ahşabı yanma değerini azaltıyorum. İlk önce hep ne çalışırsak çalışalım, geri planı ilk önce hazırlarız. Aralardan görünecek şekilde. Buradaki büyük ağacın uzaklaşmasını yapıyorum. Aynı zamanda buradaki şimdi çalışacak olduğumuz ağacın da daha net, sarmaşında daha net görünmesini sağlıyorum. Yani etrafındaki ışık alanını, şuradaki olayı önceden belirliyorum. Böylelikle gökyüzü de yavaş yavaş oluşmaya başlıyor zaten. Sarmaşın çıkışını başlıyorum vermeye. Burada bıçak gibi kesmedim. Arkadaki ağaç görüntüsünü sarmaşık biçiminde yapmışlar. Yani bir eksiklik var. Biz o eksikliği biraz giderelim. Duvar yapılmış durumda.